Merhaba arkadaşlar. Bugün size bir açıklama yapacağım. Bizim bildiğiniz gibi kanalımızda bir tane videomuz var. Ee, orada ben tatile gideceğim demiştim. Diyorum hala. Bunu size çekeceğim müsait olursam. Ama o gün çok erken kalkmam gerekiyor. Çünkü biz pazar günü yedi gibi amcamın şirket arabasıyla beş yüz yetmiş bir kilometre uzunluğunda Alanya'ya gideceğiz. Ee, bu arada dedem bana harçlık olarak iki yüz lira verdi. Hava atmıyorum, size de verebilir. Bu arada arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Biliyorsunuz şu an video size ulaşmıyor ama birkaç yıl sonra ulaşır. Arkadaşlar bu arada videonun vlogu gelebilir. Ama ailem çok video çekmemi istemiyor yanında. O yüzden belki mola verdiğimiz zaman ara sıra bir e, bir kayıt alabilirim. O yüzden arkadaşlar sabah çekmeyi deneyeceğim. Mesela cumartesi akşamı çekerim, belki vlog atarım. Ama bakacağım. Hepinize bay bay.